Kazım koş. Kazım.
Ah! Ah! Ne istiyorsunuz benden?
Artist nerede?
Yakışıklı mı?
O tip size yakışıklı mı diyorsun sen?
Holding'dedir.
Holding'de yok. Nerede?
Bilmiyorum.
İyi o zaman. Biraz gezelim, belki aklına gelir.
Yemin ederim bilmiyorum.
Artist nerede?
Söylersem beni öldürürler.
Yüzümde konuşmazsan seni yaşatacağım gibi bir ifade mi var?
Yemin ediyorum. Evi nerede bilmiyorum. Nerede oturur bilmiyorum.
Senin bildiğin bir şeyler vardır.
Bir kızla takılıyor diye duydum.
Kızı bir kere takip ettirdim. Yanlış hatırlamıyorsam bir rezidansta kalıyor.
Nerede?
Şu arabayı durdur, öleceğim. Yakışıklıyı öldürmen İnan senin kadar beni de mutlu eder. Ama öyle tehlikeli birilerine hizmet ediyor ki.
Yıldız. Adresi söyle. Kimin çocuğuysa ben babasıyla anasıyla konuşurum.
Benim ortağın kafasına sıkan bu değil mi Abdülhey?